Şimdi izninizle size bir hikaye anlatmak istiyorum. Hikaye Anka hikayesi. Evvel zaman içinde gök ile yerin henüz birbirinden ayrılmadığı, rüzgarın adının bile konmadığı çağlarda Kaf Dağı'nın ötesinde bir kuş yaşarmış. Adı Anka'ymış. Kanatları gökleri örter, sesi dağların yüreğini titreştirirmiş. Anka öyle bir kuşmuş ki kanadının her tüyü bir yıldız gibi ışır, gözleri karanlığa bile yol gösterirmiş. Rüzgar ondan doğar, bulut onun kanadından süzülürmüş. Bir gün Tanrı evrene seslenmiş. Her şey değişecek, her varlık yeniden doğacak. Ama kim kendi küllerinden dirilecek görelim. Ve işte o vakit Anka kaderini anlamış. Kanatlarını gökyüzüne açmış. Benim yerim ateşin kalbi, benim yolum yeniden doğuş demiş. Kaf Dağı'nın doruğuna çıkmış. Gökler kızıl bir hale bürünmüş, rüzgar susmuş. Anka göğsünü açıp kalbini ateşe vermiş. Dağlar ağlamış, gök gürlemiş ve Anka kendi alevlerinde kül olmuş. Yüzyıllar geçmiş, rüzgar o külleri almış, dört yöne savurmuş. Bir kısmı denize düşüp inci olmuş. Bir kısmı toprağa karışıp çiçek olmuş. Bir kısmı da insanların kalbine umut diye düşmüş. Ve bir sabah güneşin ilk ışığında küllerin içinden bir ses yükselmiş. Ben yok olmadım, ben yeniden var oldum. Alevin içinden doğan yeni Anka eskisinden daha görkemliymiş. Kanatlarını açınca gök yeniden doğmuş. Ve o gün bugündür her dirilişin, her yeniden başlamanın adı Anka olmuş. Halk der ki, bir insan düşse de yansa da kül olsa da Anka gibi kalkar, yeniden doğar. Çünkü her yürek biraz Anka'nın kalbinden taşır. Ben inanıyorum ki şu anda henüz onarım aşamasında ama elli bir yıllık tıp fakültesinin Balcalı Hastanesi de Anka kuşu gibi küllerinden doğacaktır.